Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta abi şimdi ben size oyunu anlatayım, oyunu bilmeyenler varsa. Bak abi, çakala bakar mısın çakala? Şu çakalı öldürelim abi. Gidelim şöyle hemen. Hızlı başladık bayağı. Oo, çok iyi gidiyoruz. Ay ay ay. Allah belanızı vermesin lan. Abi bak şimdi bizim şöyle portalımız var ya. Adamları buraya sokmayacağız. Adamların portalına atlamaya çalışacağız. Konuşamadım. Uzun zamandır video çekmiyorum bu arada. Hem okul vardı biliyorsunuz. Abi çok hızlı başladık. Çok güzel başladık ya. Çok çok iyi başladık. Çok seviyorum şöyle başlamayı. Abi inşallah video çıkartabilirim bugün. Çok güzel. Çok çok güzel. Kanka git. Git git. Eyvallah. Allah belanı vermesin. Aa!
Evet arkadaşlar.
Atlayamadım lan. Neyse abi. Bugün hem sizlere biraz açıklama yapacağım. Neden video çekmiyordum diye falan. Eyvah abi, adam geldi. Ben atlayayım şöyle. Atlayayım. Çok güzel be. Abi çok hızlı başladık. Artık kazanamasam bile bunu koyarım. Ay eyvah, annemler geldi abi. Annemler şu an pazardaydı, açmam lazım. Bir dakika. Abi yemişiz golü. Komşu çocuğu geldi maalesef. Eymen. Onun adı yayınlara falan geliyor. Bilenler vardır belki. Kanka ne yapıyorsun ya? Korkuttun beni. Abi neden video çekmiyordum? İsterseniz biraz ondan bahsedeyim ben. Okul vardı zaten biliyorsunuz. Bu en büyük etken. Abi tamam. Eyvah eyvah. Sen bir git, sen bir git, sen git, sen git, sen git. Ananı, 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 ananı. Gel lan buraya. Allah belanı vermesin ya. Neyse abi. Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorsunuz. Biraz acemilik olabilir. Abi okul vardı. Okuldan dolayı pek video çekesim yoktu. Dersler sıkmaya başladı abi. Derslere biraz odaklandım. Az bir şey. Ben yoksa derslere çok odaklanan biri değilim. Ya şansa bak. Balını... Aa! Derslere pek odaklanmıyorum ama bu yıl bir odaklanmam lazım. Yani niye düşük notlar alırsam kötü olur. Ha, ne yapıyorsun abi? Neyse ananı. Oo, ne oluyor beyler, ne oluyor ya? Siz hayırdır ya. Hop şöyle abi atalım. Pek de konuşmak istemiyorum yine de. Eyvah eyvah. Öldü mü abi o? Ölmedi galiba da. Bize büyük sıkıntı çıkartır o. Abi sayıyı yeriz ama. Neyse yapacak bir şey yok. Hop çok güzel be. Abi gittim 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 gittim. Ay ananı ay ananı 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 avradını. Of çok güzel. <laughs> Abi tamam. Güzel atladık abi hemen. Bu arada iki tane skor yemişiz maalesef. Yapacak bir şey yok. Gitmem gerekti. Gitmeseydim hiç böyle olma. Abi bir koşsana ya. Beyler koşun. Hayda.
Abi şöyle oynamayı da unuttum biraz ya. Ben normalde daha iyi oynardım bunu. Kanka şansa bakar mısın? Hayır, öldür onu. Abi vuramıyor musun havadayken ya?
Ya ananızı bacınızı ya.
Ya neyse neyse, güzel. Bir maçta atacağım ben. İşte oku falan vardı, o kadar. Videomuza devam edelim. Bir de ne bileyim ya. Pek istemedim öyle atmayı. Hep Minecraft falan sıktı. Biraz. Abi gelirlerse ağlarım. Atlarlarsa ağlarım. Yapmayın beyler, çok güzel. Abi şu an çok çok iyi oynuyoruz. Ya geçenlerde abi hafta sonu yine bunu oynuyordum. 14 kere bak video çektim. Hepsinde harika kanka zıpla. Hepsinde harika ötesi oynadım. Baya güzel killer falan aldım. Takımı da taşıdım ama takım kötü olunca abi video çıkartamıyorsunuz işte. Minecraft'ta da böyle bir şey var. Attık abi seni, çok çok güzel. Size de atarım ben. Atamadım la. Yukarıdan geleceksiniz değil mi? Helal oğlum. Helal. Abi oraya yol yaptırmasanız çok da güzel olur ha. Kanka yedik bir tane sayıcı. Yapacak bir şey yok gibi. Yapacak pek de bir şey yok. Acaba aşağıyı bunlara salıp ben yukarı mı gitsem abi? Tamam aldık. Aa, burası boş kalmış. Neyse biz artık buradan yol yapacağız, tamam mı? Abi hiç moral bozmayalım. Ya ben güzel oynadım açıkçası. Takımı bilemem. Takım affedersiniz ama bokum gibi oynadı. <laughs> Yok abi, takım da iyi oynadı ya. O kadar kötü değillerdi. Abi önümde bekleme yapma Şevket. Aa, kaybettik abi. Bir maç daha atalım ya, ne olacak? Bir maç daha atalım. İnşallah bunda iyi oynarız. Haydi bakalım hocam. Yine aynı harita geldi abi. Ya kötü oynarsam keserim burayı. Yapacak bir şey yok ya. Güzel oynamayı planlıyorum. Şimdi annemler gelmiş olabilir, bilmiyorum. Bu arada bir de şöyle bir şey var. Okulda biraz ünlüyüm. Yani okulda tek YouTuber olabilirim. Abi bu yüzden tabii tanınıyoruz biraz okulda. Ya laf atanlar falan da oluyor. YouTube'dan dolayı. Gelmişler işte bugün bir tane sınıftan. Yani durduk yere adam laf atıyor. Beni Instagram'dan engellemiş mesela çocuk. Arkamdan laf atıyor. Videolarıma laf atıyor. Böyle değişik nedenler var. Tabi tam gaz devam ediyorum ben YouTube'a. Yapacak bir şey yok. Bunları mı takacağız kafaya abi bir de? Ya kanka düş düş. Nasıl düşmezsin ya? Düşersin. Ay Allah belanı vermesin. Kanka çok güzel attım seni. Atar attım attım. Benim kilim o. Benim kilimmiş. Kanka seni attım mı? Ay şunu unuttuk. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Abi sana şöyle bir tane vurayım. Canın azalsın. Ben seni hemen keseyim çünkü. Kesmem lazım.
Abi biraz random attım ama yapacak bir şey yok. Çok güzel. Hadi ya, aşağı düşmeseydim çok çok güzel olurdu. Şu an çok iyi oynuyoruz ya. Çok güzel oynuyoruz. Sen gel kanka oradan. Kanka direkt vurmayacaksın işte öyle. Ay kılıcı almadık elimize. Kanka iyi vuruyoruz bu da ha. Eyvah. Bu maçta kaybederiz gibi ya. Yapacak bir şey yok. Aa, iki kişiyiz lan. İki kişiyiz abi. Neyse bu videoyu bayağı bir uzun yapmayı planlıyorum yine de. Oy oğlum sen niye atlıyorsun ya?
Ya ananızı bacınızı yer.
Ya Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım abi. Sen niye atladın oğlum? Abi şöyle gidelim de. Ya sizden bu videoyu güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. İyi oynuyoruz abi. Artık en iyi anları keserim. Yapacak bir şey yok ya. Ay ölüyorduk az daha. Abi 2 vs 3 çok zor. Oynayanlar bilir sadece ya. Çok çok zor bir durum. Kanka sen onu engelle. Ben de şunları tutayım. Abi 3 kişi geliyorlar baksana, bir kişi savunuyorum şu an. 3v1 atacağım yani. Aa balını yani anladınız siz. Artık balını yapayım yani. Kanka koş. Bir tane ok sallayacaklar bana. Eyvah. Allah'ın belası. Aa. Tamam. Ha helal lan. Oğlum kazanırsak var ya. Senin yani top. <laughs> İnşallah kazanırız ya. Gaza geldim baksana abi. Sayı attık lan. Ay avra. Bala bak. Hop nereye gidiyorsun kanka? Nereye gidiyorsun? Seni bak. Oy! Helal lan Ahmet. Helal lan Ahmet. Çok güzel be. Çok iyi gidiyoruz abi. Sen oradan git kanka. Ben şöyle savuna savuna gideyim. Tamam mı? Savunarak biraz biraz. Ben şunları oyalayayım, sen dal. Sen dal, sen dal. Hadi be ölme. Yapma onu. Onu yapma. O hatayı yapma. Yapma. O hatayı yaparsan bak bunlar olur. Yapma, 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 yapma. Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım. E gel kanka, sen nereye gidiyorsun? Hasan Pro. İsminde hayır yok adamın. Kanka dal. Sen dal.
Çok güzel. Şu hatayı yapmamam lazım ama. Ay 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 ay. Bir de şu gider mi? Adam atladı galiba abi. Adam gitti mi? Yok. Çok güzel gidiyoruz ya. Aşırı güzel gidiyoruz. Kazanamayacağız galiba ama. Tutar mı o? Tutmadı. Tutsaydı var ya düşürebilirdik belki. Bir ihtimal. Bir ihtimal düşürürdük. Helal lan. Helal lan Ahmet. Helal lan Ahmet. Dal abi dal. Adamlardan bir kişi oyundan çıksa var ya çok eşit bir maç olacak. Şöyle abi hemen dönüyorum. Oyunu bayağı unuttum ha. Çok çok iyiydim ben. Hala iyiyiz de. Ya sizce nasıl oynuyorum? Bir yorumlara onu da yazarsınız. Ay yukarıdan mı geldi o? Yukarı çok sıkıntı olur. Yukarı çok çok sıkıntı olur. Helal kanka, çok iyisin. Helal kanka. Helal helal. Saldırın aslanlarım. Saldır saldır saldır. Helal helal helal. Dal dal dal. Dal dal dal. Dal dal. Neyse yukarıdan ben bir yol yapayım abi. Bu böyle olmaz. Bu iş böyle gitmez. Tamam mı? Ama yapma. Yapma yapma. Oğlum bir salın bizi ya. Bizi salsanıza. Bu maç bitmez yoksa böyle. Bu maç bitmez ya. O ananı ne oldu lan öyle? Hile mi açtın sen? Baya değişik vurdun kanka. Çok güzel vurduk. Dal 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 dal. Bu hatayı affetmememiz lazım. Affetmemeliyiz. Affetmememiz lazım yavrum. Eyvah. Doğu ne yapıyorsun Doğu? Hile mi açtın Doğu'cum? Ademciğim. Abi atlamam lazım. Kanka oyala. Gözünü seveyim oyala. Allah belanı versin. Allah belanı versin ya. Abi çok güzel oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Şanssızlık yani, bir tane geri zekalı maçtan çıktı. Yapacak bir şey yok abi. Ne diyelim ya. Dal kanka dal dal dal. Hayır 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 hayır. Of çok güzel ya. Belki bir ihtimal. Gider miyim? Gider miyim? Helal. Ahmet yapma. Ahmet. Ahmet Allah'ını seversen. O ne? O ne? O ne? Abi benim ses de biraz değişti bu arada. Ben çok değişik cringe bir ses çıkıyor. Kusura bakmayın da. O neydi abi? Doğu. Doğucuğum. Ben de atlıyorum okuma atıp. Kanka hadi. Rush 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 rush. Çok güzel aga. Orada. Aa balını Burayı sansürlerim. Balını.
Ay abi. Balınızı yani harbiden ya. Abi şansa bakar mısın? Kanka ben biraz bekleyeceğim şurada. Hemen dal. Yapma yapma yapma. O hatayı yapma. Hayır ya. Yarayım ya. Annemler geldi. Kaybettik maçı. Annemler geldi abi. Abi. Çok güzel bir video oldu. Yani ne diyeyim. Güzeldi ya. Bence iyi oynadık. Ben bir tane daha video çekerim. Hangisi daha güzelse onu atarım artık. Bayağı iyi oynadık çünkü. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.